Selamünaleyküm arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabının altmış birinci sayfasından devam ediyoruz. İstemi' dinle, ilel ibaratil atiye aşağıdaki tabirleri dinle demiş. Ve a'idha onları tekrarla. Thümme te'emel ma'aniha müste'inen bis suvar. Fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını düşün demiş. Burada e, yeni bir konuya geçmiş bulunmaktayız. E, buna muzari fiil diyoruz arkadaşlar. Muzari fiil konusu. Ne demek muzari fiil? Yani şimdiki zaman anlamında olan fiiller. Şimdiki zaman için kullanacağımız fiiller. Normalde Arapçada mazi fiil dediğimiz geçmiş zaman var. Bir de emir fiiller var. Emir fiilleri gördük. Şimdi de muzari fiilleri göreceğiz. Emir fiillerde örneğin uktub yaz demekti. Uktub. Bu emir fiildi. Yaz, iclis, otur. Burada ise e, elifi atıp Y harfi getiriyoruz veya başına T harfi getiriyoruz veya elif veya baş, nun harfi getirdiğimizde anlam değişikliği oluyor zamirine göre. Örneğin e, yektubu diyeceğiz, yazıyor. Kim için? Huve dediğimiz o erkek için olacak. Veya tektubu diyeceğiz. Burada da tektubu aynı. Hiye dediğimiz o kadın için veya ente dediğimiz sen erkek için anlamına gelecek. Evet, şimdi buradan e, bakıyoruz tekrar. Huve yektubu demiş. O e, yazıyor. Kim için? Huve zaten erkekler için de o anlamına geliyor. Müzekker yani. Hiye tektubu. O yazıyor demek. Bu da e, o kadın için söylerken müennes olan hiye. E, fark ettiyseniz bir önceki bir öncekinde ye, yektubu diyordu. Yani y harfiyle başlamış. Burada ise tektubu t harfiyle başlamış. Hiye tektubu, o yazıyor. Ente tektubu. Fark ettiyseniz burada da şurada da aynı tektubu ikisi. Peki biz nereden bileceğiz e, cümle içerisinde tektubu dediğinde e, başına bir zamir gelmediğinde e, nereden bileceğiz hiye olduğunu veya ente olduğunu? Yani o kadın için mi söylüyor yoksa sen erkek için mi söylüyor? Bunu tamamen cümlenin akışından anlayacağız arkadaşlar. Yani cümle içerisinde bir kadından bahsediyorsa e, veya o zamirinden bahsediyorsa bu tektubu hiyedir diyeceğiz. Eğer muhatap dediğimiz e, karşıdaki biriyle konuşurcasına sen zamirine göre konuşuyorsa o zaman bu da ente tektubudur şeklinde düşüneceğiz. Umarım anlaşılmıştır. İlerleyen etkinliklerde daha çok anlaşılacaktır inşallah.
Burada enti tektubine demiş. Enti sen kadın. Şimdi sen kadın yazıyorsun diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Enti tektubine diyecekmişiz. Yine tektubu var. Sonunda ekstra y ve nun eklenmiş arkadaşlar. Şurada y ve nun harfleri eklenmiş. Tektubine. Sen kadın yazıyorsun. Ben yazıyorum derken ena ektubu diyeceğiz. Yani ektubu ben yazıyorum demektir arkadaşlar. Başına elif getirmiş oluyoruz. İmle il faragat el ayati, aşağıdaki boşlukları doldur. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Sümme el cümel, cümleleri oku demiş. Evet. Birincisinde nasıl yapmış? Huve o, o erkek için tabii ki. Yektubu yazıyor. Huve yektubu, o yazıyor. E, dersehu dersini fissaffi sınıfta. O sınıfta dersini yazıyor demektir bu. Şimdi burada e, bize muzari fiilin e, yazılış şeklinin değişikliklerini bize anlatmaya çalışıyor. E, zamirine göre değişikliğini göstermeye çalışıyor. Bir de ekstradan bitişik zamir diye bir konumuz var arkadaşlar. Bitişik zamirler. Bitişik zamirler nasıl oluyor? <clears throat> Şimdi mesela huve ne demekti? O demekti erkekler için. Bu e, ayrı yazılan zamirdir. Bu ayrı zamirdir. E, bitişik zamir ise huve'nin e, bitişik zamiri şu şekilde olur. Yani kelimenin sonuna hu veya hi şeklinde gelir. Şu h harfi olarak gelir. Mesela burada olduğu gibi. E, huve o yektubu yazıyor. Dersehu dersini o yani o dersini yazıyor. Fi safi sınıfta. Veya mesela ente sen demek erkek için. E, bunun bitişik hali k şeklinde gelir. Entininki ki şeklinde gelir. Ena'nınki y, yani benim anlamını vermek için y harfi eklemiş olacağız. Ee, bunlar birazdan görmüş olacağız gene. Nokta nokta demiş. Tektubu derse nokta fissaf. Ee, burada kadına söylüyor. O e, dersini sınıfta yazıyor demiş. E, o dediğine göre kadın olduğuna göre hiye diyeceğiz. E, muzari fiilimizi de T şeklinde başlatacağız. Tektubu diyeceğiz yani. Hiye tektubu, o yazıyor. Dersini yazıyor diyeceğiz. O kimden bahsediyoruz? Kadından bahsettiğimize göre hiye'nin bitişik halini kullanacağız. Yani derseha dersini yazıyor diyeceğiz. Fi saffi sınıfta.
Burada da ente tektubu derseke fissaf. Burada erkeğe söylemiş, sen sınıfta dersini yazıyorsun diye. Ente sen, tektubu yazıyorsun. Derseke diyeceğiz arkadaşlar. Dersini, sen dersini yazıyorsun. Ee, burada entenin bitişik zamir hali k şeklinde olduğunu görebilirsiniz. İlk, ilk derslerde ma ismuke diyorduk hatırlıyorsanız. E, ismin nedir diye. İsmuke senin ismin. İsmuki senin ismin kadın için diyorduk. İsmuhu onun ismi. İsmuha onun ismi kadın için. Burada enti tektubine, tektubine sen kadın yazıyorsun. Derseki diyeceğiz. Bitişi, entinin bitişik hali. Derseki fissafi. Sen dersini sınıfta yazıyorsun demiş. Ee, ben ena ektubu, ektubu ben yazıyorum demek zaten. Ena ektubu ben yazıyorum. Dersi, dersimi. Ena'nın bitişik hali nasıldır? Yani benim anlamını vermek için e, dersi y ekliyoruz sonuna. Fissafi sınıfta dersimi yazıyorum demiş. Evet, devam ediyoruz. İstemi' ilel cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri dinle ve ahitha ve tekrarla. Sümme teemmel maaniha müstainen bis suvar. Fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını düşün demiş. Yine aynı şekilde. Evet, burada cümleleri tercüme edelim. Ahmet yeclisu alel mek'ad. Mek'ad için ne demiştik? Sıra demiştik arkadaşlar. Okuldaki sıralar. Ee, sıraya Ahmet sıraya oturuyor demiş. Ahmet demiş. Yeclisu Ahmet'ten bahsediyor. O oturuyor diyeceğiz. O müzekker erkek olduğuna göre y ile başlatıyoruz fiilimizi. Yektubu gibi. Yine yeclisu diyoruz burada da. Yeclisu oturuyor. Bunun emir hali iclis idi hatırlıyorsanız. İclis otur demekti. Yeclisu oturuyor. Burada bize bir şey daha öğretmeye çalışıyor. La kalıbı. Burada yeclisu oturuyor. Ben oturmuyor demek istiyorum. Ya da yazmıyor diye olumsuz bir cümle kurmak istiyorum. Fiil kurmak istiyorum. O zaman başına la getireceğim arkadaşlar. Yeclisu, yeclisu oturuyor. Huve la yeclisu. O oturmuyor. Alel mek'ad sıraya. Yine aynı şekilde Aişe, Ayşe tektubu yazıyor. Evet, yukarıda yeclisu demişti Ahmet için, müzekker olduğu için. Burada Ayşe müennes olduğu için tektubu şeklinde T ile başlamış oluyor fiilimiz. Ayşe tektubu el cümlete cümleyi yazıyor. Ale sebbure tahtaya. Ayşe cümleyi tahtaya yazıyor demiş. Hiye la tektubu. O yazmıyor. El cümlete cümleyi ale sebbure. O cümleyi tahtaya yazmıyor demiş. Burada la tektubu yazmıyor anlamında olumsuz bir harftir arkadaşlar.
İstemi ilel cümleli ati, aşağıdaki cümleleri dinle ve a'idha, tekrarla. Sümme te'mel maniye musta'inen bis suvar, fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını düşün demiş gene. Ee, huve o, o dediği bir erkek oluyor tabii ki. Müzekker çünkü. Yanzuru, o bakıyor. İlel harita, haritaya bakıyor. Bu ila genelde e, a anlamlarını katıyor e, kelimeye, cümleye ya da e, o haritaya bakıyor. Huve yanzuru ilel harita. Hiye testemi'u, o dinliyor. İla muallimiha, öğretmenini dinliyor demiş. Ee, arkadaşlar burada e, istema'a fiili var. Testemi'u dinliyorsun ya da o kadın dinliyor. E, yestemi'u e, dediğimizde dinliyor anlamında. E, dinlemek manası var burada. E, semi'a fiili kullanıldığında ise arkadaşlar semi'a ya da yesme'u fark etmez. E, muzari hali. E, mazi halini görmediğimiz için muzarisini yazarım. Yesme'u di, e, fiili var. Bir de e, yestemi'u fiili var. Yestemi'u. Yestemi'u. İkisinin arasında şöyle bir fark var arkadaşlar. Yesme'u dediğimizde e, Türkçedeki duyuyor anlamına geliyor. Duymak fiili için e, ne kullanıyoruz? Yesme'u fiili kullanıyoruz. Dinlemek için ise bir şeyi dinlemek, dersi dinlemek vesaire. O zaman yestemi'u diyoruz. Yestemi'u dinliyor. E, dersi dinliyor dediğimizde yestemi'u ile ders diyeceğiz. Dersi dinliyor. E, ama mesela bir ses duyuyor dediğimizde o zaman yesme'u savten, bir ses dinliyor şeklinde söyleriz. Ee, burada müzik mesela Türkçe'de de aynı şekilde duymakla dinlemek arasında fark vardır. Ee, müzik dinliyorum deriz. Müzik duyuyorum demeyiz biz. Evet, burada öğretmenini dinliyor derken o öğretmenini dinliyor. Hiye testemi'u ila muallimiha. O öğretmenini dinliyor. Ee, yani ileride biraz daha öğrenirseniz hiye yesma'u ila muallimiha de, de, denildiğinde yanlış olduğunu e, fark etmeniz lazım. E, çünkü hiye yesma'u, hiye tesma'u ila muallimiha, o öğretmenini dinliyor dediğimizde e, şey o öğretmenini duyuyor demiş oluyoruz. Dinliyor demiş olmayız. Doğrusu testemi'u olacak.
Ente teftahu en-nafide. Sen pencereyi açıyorsun. Teftahu açıyorsun. En-nafide pencereyi. Enti sen kadın için tezhebine gidiyorsun. İla medresetik. İla medresetiki. Okuluna. Sen okuluna gidiyorsun demiş. Ena ben eclisu oturuyorum. Alel kursi sandalyeye oturuyorum. Huve o yel'abu oynuyor. Fi bu fi deda anlamlarını katıyordu. Fi hadikatil medrese okulun bahçesinde oynuyor. O okulun bahçesinde oynuyor demiş. Hiye tekra'u o okuyor. Kitaben bir kitap. Fil beyti evde. O evde bir kitap okuyor. Ee, arkadaşlar burada e, size bir şey daha söylemek istiyorum. Kitaben demiş burada. Ee, Arapçada elif lamın önemini ya da e, farkını öğrenmek istiyorsanız bu tür örneklerde daha iyi anlarsınız. Örneğin burada hiye tekra'u kitaben demiş. O bir kitap okuyor. Bir kitap okuyor diyorum bakın. Eğer ben burada el kitabe deseydim ne olurdu peki? Hiye tekra'u el kitabe desem o zaman o kitabı okuyor. Kitabı okuyor. Bir kitap okuyor de, diyemeyiz artık. Tercüme etmeyiz. Bir kitap okuyor dediğimizde herhangi bir kitap anlamında. E, nekire dediğimiz belirsiz anlam vardı. Ama el kitabe dediğimizde bu zihnindeki ya da bahsedilen kitap belli bir kitap. O yüzden kitabı okuyor diyeceğiz. Hiye tekra'u el kitabe kitabı okuyor. Hiye tekra'u kitaben bir kitap okuyor diyeceğiz. Bu farkı ilerleyen derslerde daha iyi anlayacaksınız. Evet. Nereye kaçtık? Pardon. Evet, devam ediyoruz. Sayfa altmış dörde geçtik. Arrif saffeke sınıfını tanıt demiş. E, Müsteinen bit temarini sabika geçen etkinliklerden yardım alarak. Sümme ikra'hu daha sonra onu oku demiş. Evet, buradan merhaben ismi ben basit bir şekilde yazdım hızlıca. Siz de e, o metne bakarak aynısını yazabilirsiniz sınıfınıza uyarlayarak. Merhaben merhaba ismi nokta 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 ismi neyse ismini söyleyeceksin. E, kadın e, için kadın söylüyorsa bunu talib ena, ena talibetun diyecek, ben öğrenciyim. Erkek konuşuyorsa, anlatıyorsa o zaman ena talibun ben öğrenciyim diyecek. Fi hâzâ safi bu sınıfta. Daha sonra safi cemilun sınıfım güzeldir. E, ve nazifun ve temizdir şeklinde söyleyebilirsiniz. Daha sonra fi safi sınıfımda var. Nevafidu kebira büyük pencereler. Ve sabbura zekiye akıllı tahta ve taviletul muallim öğretmen masası falan var diyebilirsiniz arkadaşlar.
Sil beynel mecmuateyn, iki grubu birleştir demiş. Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Thumma uktubhu uktub hadihil cümel fi defterik. Bu cümleleri defterine yaz demiş. Evet, huve o yezhebu gidiyor ila beytihi evine gidiyor demiş. Ee, burada enzuru bakıyorum ilel harita haritaya bakıyorum demiş. Tabii ki ena olacak arkadaşlar. Ben bakıyorum diye. Teclisu alel kursiyi sandalyeye oturuyor ya da teclisu e, sandalyeye oturuyorsun şeklinde de olabilir arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. E, şimdi burada bir aşağıdaki tezhebu ila beytike evine gidiyorsun demiş. Ke dediğine göre burada kesinlikle ente'ye göre söylenmiştir. E, o zaman burası da hiye'ye göre söylenmiş oluyor arkadaşlar. Hiye teclisu alel kursi, o sandalyeye oturuyor demiş olacağız. Enti zaten kaldı sadece. Tektubine yazıyorsun dersteki dersini fissafi sınıfta. Burası da enti için olacak. Burası boşta kalıyor. Sınıfta dersini yazıyorsun demiş. Ecib anil esiletil ati aşağıdaki soruları cevapla. Hasebe suvar fotoğrafa göre, fotoğraflara göre. Thumma qra'aha daha sonra onları oku demiş. Ma hâzihi bu nedir diye sormuş. Bu bir cetveldir diyeceğiz. Hâzihi mistara bu cetveldir. Ma hâzâ bu ne? Hâzâ defter bu defterdir. Evet, hel ile bir soru sormuş. Helil qittu, el qittu kedi demek arkadaşlar. Garibun yakın mıdır? Helil qittu garibun yakın mıdır? E, minel kursi sandalyeye, kedi sandalyeye yakın mıdır? E, evet, burada yakın olarak göstermiş. O zaman naam diyeceğiz. Evet, kalan kısmı aynısını yazıyoruz arkadaşlar. El qittu garibun minel kursi. Naam, evet, kedi sandalyeye yakındır. Yine aynı şekilde burada helil kalem ba'idun, kalem uzak mıdır? Anil kitabi, kitaba uzak mıdır demiş. Naam, evet uzaktır diyeceğiz. El kalem ba'idun anil kitabi. Kalem kitaba uzaktır şeklinde aynısını yazacağız arkadaşlar. Hel enti muallime, sen öğretmen misin? Kadına sormuş. O da ne diyecek? Evet, ben öğretmenim diyecek. Naam, ene muallime, ben öğretmenim. Mâzâ tef'alu Leyla? Leyla ne yapıyor diye sormuş. Tef'alu fiili arkadaşlar Yapmak fiili. Arapçada e, fiil e, kelimesiyle söyleriz. Fiil. Fiil Türkçe'ye zaten fiil diye geçmiş. E, hatta faaliyet, fiil kelimesinden geliyor gene. Yapılan işler. Tef'alu, feale yaptı demek. Yef'alu yapıyor. İf'al yap anlamında mesela. Ee, burada mâzâ tef'alu Leyla? Leyla ne yapıyor diye söylemiş. Ne diyeceğiz? Ee, şunu diyebiliriz. Tektubu vacibatiha, ödevlerini yazıyor diye yazabilirsiniz. Mâzâ yef'alu Ahmet? Ahmet ne yapıyor? Yeftehu en-nâfize, pencereyi açıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada fark ettiyseniz tef'alu demiş. Burada da yef'alu demiş. Fark şu. Tef'alu kadına söylerken e, hiyeye göre söylüyoruz bunu. Leyla müennes olduğu için tef'alu Leyla, Leyla yapıyor. Yef'alu Ahmet, Ahmet yapıyor şeklinde e, söylememiz gerekiyor. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.